Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle futbol çekiyoruz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <coughs> Ölüyorum. Nefessiz kaldım. Evet arkadaşlar, E-Futbol'un üçüncü bölümündeyiz. Bugün size kulaklıkla çekeyim dedim. Normal çekiyordum dedim bir gün kulaklıkla çekeyim bakayım nasıl olacak. Kulaklıkla çekiyorum ondan arkadaşlar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kadroda kaleciyi falan şey değiştirdik. Bu kaleci vardı. Dondurma vardı. Evet arkadaşlar. <coughs> Takımımızı gösterdiğimize göre hadi maça girelim. Da dur bir dakika ya. Şey girelim. Ee, lig girelim bakalım. Lig olur aslında ha. Bunu profesyonel efsane falan diyor da biz bunu orta seviye yapalım. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Onu da yorumlara yazabilirsiniz ne olduğunu. Kadroyu oynatmadan hadi maça girelim. Nasıl şey? Galatasaray'la oynuyoruz. Gerçek adam herhalde. Yok, iki değil. Pro bir alalım. Evet, evet arkadaşlar. Hepiniz nasılsınız? Keyifleri iyidir herhalde. Kimler oruç tutuyor? Ben bu videoyu size gece çekiyorum. Galiba ya bu gece video yayında olur ya da yarın. Bilmiyorum yani. Dışarıdan da sesler geliyor. O Topu at artık. Onu zorlamayacaktım zaten. Doku oyunda olduğu şüpheli.
Hı. Dok hangisiydi ya? Bakarız ona arkadaşlar. Alırız bu maç gibi geliyor bana. Bunlar hep böyle mi paslaşacak? Adamın kalecisi Muslera. Galiba Galatasaray'a aşığı. Bütün kadroyu kurmuş adam. Hayır ya. Ut Torreira. He, bu doksan altılık mı? seksen altılık mı? Ne olan adam da? At artık. Torreira bak. Victor Osimhen. Uy, kim attı onu? Kim attı onu? Brock Drogba. Ama arkadaşlar iyi vurdu ya. İyi vurdu ona. Ben gol olmaz diye bekliyordum ama oldu, iyi. İyi ya. bir sıfır Trabzonspor önde. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın lütfen. Adam var mı? Drogba var da ona atsak yine aldıracaktı. Çıkarttık onu. Drogba. Drogba vurdu. Muslera'da kalıyor. Evet arkadaşlar. İlk olmadı ya. Dışarıdan da gelen sesler bitiriyor bizi.
Evet arkadaşlar. Videoyu altı dakika kala kapatacağım arkadaşlar. İlk yarıya girelim. Girdik. Evet arkadaşlar. Ben de bu maçı bitirir yatacağım. Yarın da video size atmış oluruz. Görüşürüz arkadaşlar.